Şaşırtıcı, kemikleri hiç esnek değil. Gözyaşı herhangi bir işleve sahip değil. Hafif bir yanma hissedebilirsin. Aa, değerli bir varlık daha. Acıya karşı ilginç tepkiler veriyorlar. Katkıda bulunduğunuz için teşekkürler. Organları sökülüp takılamıyor mu? Acını anlıyorum. Deri nakline müsait değiller gibi görünüyor. Zayıf bir türle karşı karşıyayız. Sanırım yaratık kendisini doğuran birine sesleniyor. Ancak bu kadar mı gelişebilmişler? Uzuvları işlev görmüyor gibi. Bu yaratıklar hayli itici olabiliyorlar. Kim bilir daha neler saklıyorsun. Daha fazlasını öğrenmeliyim. Bakalım ham maddeleri neymiş? Daha yakından incelemeliyim. Eklemli yapıları ne kadar iğrenç. Kesilen parçalar kendini yenilemiyor. Verdikleri genel tepki çırpınmak. Bünyeleri çeşitli kokular barındırıyor. Yaşam formlarının eğlence kalıplarını simüle ediyorum. Hım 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 yar. Araştırma yaparken uzantı işte göz oynaşta olmaz. Denek popülasyonu oldukça yoğun. Harika. Omurgalı varlıklar. Pek enteresan. Bakalım daha neler keşfedeceğim. Ne büyüleyici bir evrim. Olağanüstü. Etten kemikten yapılma garip yaratıklar. Bu dünyada öğrenilecek çok şey var. İnsanoğlu, ilkel, pis ama benzersiz. İşte bunu beklemiyordum.
Hiçliğin karanlığını özledim. Varlığıma verdikleri tepki olumsuz. Burada ışık çok kuvvetli. Denekler kesilirken çığlıkları artıyor. İnsanların erime noktası sabit değil. Çığlıklarının tizliğinden cinsiyetleri kolayca anlaşılıyor. Bugüne kadar deneylerimden sağ çıkan olmadı. Bilgiyle dolu bir diyar. İzlenecek yol belli. Ah hiçlik, karanlığı özlüyorum. Bu veriler ışığında hayatta kalma ihtimalin sıfırın altında. Şimdi 7, var, 2, evet, daha bir sürü denek gerekiyor. Şaşırtıcı, kemikleri hiç esnek değil. Gözyaşı herhangi bir işleve sahip değil. Hafif bir yanma hissedebilirsin. Lütfen, birinde paniğe yer yok. Aa, değerli bir varlık daha. Acıya karşı ilginç tepkiler veriyorlar. Katkıda bulunduğunuz için teşekkürler. Organları sökülüp takılamıyor mu? Acını anlıyorum. Deri nakline müsait değiller gibi görünüyor. Zayıf bir türle karşı karşıyayız. Sanırım yaratık kendisini doğuran birine sesleniyor. Ancak bu kadar mı gelişebilmişler? Uzuvları işlev görmüyor gibi. Bu yaratıklar hayli itici olabiliyorlar. Kim bilir daha neler saklıyorsun? Daha fazlasını öğrenmeliyim. Bakalım ham maddeleri neymiş? Daha yakından incelemeliyim. Eklem yapıları ne kadar iğrenç. Kesilen parçalar kendini yenilemiyor. Verdikleri genel tepki çırpınmak. Bünyeleri çeşitli kokular barındırıyor. Yaşam formlarının enerji kalıplarını simüle ediyorum. Hım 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 yar. Araştırma yaparken uzantı işte göz oynaşta olmaz.
Deney popülasyonu oldukça yoğun. Harika. Omurgalı varlıklar. Pek enteresan. Bakalım daha neler keşfedeceğim. Ne büyüleyici bir evrim. Olağanüstü. Etten kemikten yapılma garip yaratıklar. Bu dünyada öğrenilecek çok şey var. İnsanoğlu, ilkel, pis ama benzersiz. İşte bunu beklemiyordum. Hiçliğin karanlığını özledim. Varlığıma verdikleri tepki olumsuz. Burada ışık çok kuvvetli. Denekler kesilirken çığlıklar artıyor. İnsanların erime noktası sabit değil. Konuşurken gözüme bak. Çığlıklarının tizliğinden cinsiyetleri kolayca anlaşılıyor. Bugüne kadar deneylerimden sağ çıkan olmadı. Bilginle dolu bir diyar. İzlenecek yol belli. Ah hiçlik, karanlığı özlüyorum. Bu belli ışığında hayatta kalma ihtimalin sıfırın altında. Şimdi evet, daha bir sürü denek gerekiyor. İlginç, porolar karşısında zeka düzeyleri hayli düşüyor. İnsanoğluyla hiçlikten evrilmiş bir varlık, sıra dışı. Hiçlikten sağ kurtulan bir insan mı? İmkansız. %99'u kürk, %1'i şirinlik. <laughs> Yurdu tanımlama işlemi tamamlandı. Zillion, büyük bir sır saklıyorsun.